Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeyiz ve robotik besleme yaptığımız alandayız. Bu alanla ilgili bugün senden biraz bilgi alalım. İşte metrekare, içindeki hayvan sayısı ve en önemlisi robot besleme ile ilgili konuşmak istiyorum.
Hatırlarsanız 15. günde infraredli alandan çıkardık. Direkt doğumdan sonra bu alana getirilmemesi gerektiğini öneriyoruz. Çünkü toplu yaşama uygun değil. İlk doğan hayvanlar 15 gün boyunca ayrıca özel bir alanda, yeni doğan alanında bakılması lazım. Daha sonra buraya gelmesi gerekiyor. Burası 4 tane robot buzağı besleme ünitesinin olduğu 100 tane buzağı alan, her besleme ünitesinin 25 tane buzağıya hitap ettiği bir robot buzağı alanı. Her buzağı için 3 metrekare alan planlaması yapılıyor burada. Serbest sistem besleme modeli var. Önlerinde kendi kullandığımız Vira buzağı yemini koyuyoruz. Aynı tekli kulübe sisteminde de olduğu gibi serbest olarak yonca ot saman karışımı veriyoruz. Buzağılarımızı burada ad libitum besleme modelimiz var. Yani buzağı istediğinde önündeki yemi yiyor. Ne zaman isterse de robota gidip hazır sıcak buzağı mamasını kendisi alıyor. Tabii her buzağının boynunda kolyesi var. Kimliklendiriyoruz. Biz buraya gelmeden önce buzağımızın tasmasını takıyoruz. Her tasmanın üzerinde de bir çip var. Bu çiple kulak küpesini eşleştiriyoruz. Yaşını tanımlıyoruz. Önce bir bilgisayar işimiz oluyor. Buzağımızı yaşını, cinsiyetini gibi ve kulak küpe numarasını kolye numarasıyla eşleştirdikten sonra buradaki robot buzağı makinamıza giriyoruz. Diyoruz ki bu buzağının alacağı süt miktarı 15. günlük yaştan 20. 22. gün örnekleyerek gidiyoruz. Yaşa kadar şu kadar mama içecek. 50. güne kadar bu kadar mama içmesi lazım diye bir planlama, buzağı mama içme planı oluşturuyoruz. Ve o istikaka göre de robot o buzağı tanıyor ve hazırlayıp giriyor. Bize şöyle bir avantajı var robot buzağılığın. Makine hazırlıyor. Bu soğuk mudur? Buzağı mamasını hazırlarken bir sıkıntılı bir hal gerçekleşmiş mi? Hiç onları düşünmüyorsunuz. Buzağı robotu sağlıklı bir şekilde hijyenik şartlarda buzağı mamasını 750 gramlık partlar halinde hazırlayıp veriyor. Özelliklerinden bahsedelim. 4 tane ayrı istasyon var. 4'ü de ayrı ayrı aynı anda girerse eğer sisteme 4 tane farklı dozajlama sistemiyle hepsine sütü, mamayı verebiliyor sistemimiz. Buradaki şartlanma reflekslere dayalı bir robot besleme modelidir. Buzağı gitti mi o bu mamayı bulması lazım. Çünkü her gittiğinde mamayı elde edecek ki oraya gittiğinde besleneceğini öğrenecek zaman içerisinde. Biz biraz da burada dikkat ettiğimiz konu o. İlk 15. günde buzağımızı getirdik. Buradaki start up dediğimiz başlangıç evresini ona yardımcı oluyoruz. Bir Düğme var. Sütü buzağının burnuna doğru püskürtüyor ve o lezzeti ve kokuyu almasını sağlıyor. İşte buzağı tanıttık zaten sisteme. Getirdik buzağımızı da düğmemize bastık ve oradan buzağı maması çıktığını öğrettik. Onun zaten kokusunu ve tadını alan emmeye başlıyor ve bir gün, iki gün, üçüncü gün öğrenmiş bir şekilde ilgili padoğu teslim ediyoruz. Yani zaten 4 tane padoğumuz var. Hepsi gün gün geliyor. 25'erli gruplar halinde transfer ediyoruz. Yaklaşık 12 ve 15-16. günler arasında buraya geliyor. Ve bu başlangıç evresini yaptıktan sonra buzağı öğreniyor. Az önce anlattığım besleme planıyla hareket ediyor.
Diğer tarafta tekli kulübelerin olduğu yerdeki hayvanlara günlük işte 10 litre mama veriyorsak burada da aynı tanım alanı var.
Biz orada tekli kulübelerde 2, 4, 6 veya 2,5, 5, 7,5 yani 3 besleme modelimiz vardı. En fazla 7,5 litreye kadar bir besleme yapıyoruz. Başlangıçta kilogram canlı ağırlığı düşük olduğunda 6 litre veriyoruz. En yüksek olduğunda 7,5 litre verdiğimiz bir modelleme var. Burada maksimum 12 litreye kadar çıkmasını hedefliyoruz. Hatta şöyle bir özet geçersem de geldiğinde 15. gündeki bir buzağımız 50. güne kadar 12 litre buzağı mamasını içiyor olması lazım. Bunu da kontrol ediyoruz. Her gün veri akışı var. Bir buzağı ne zaman istasyona girmiş, ne kadar defa girmiş, her girişinde ne kadar süt içmiş. Bu buzağının içme sırasındaki süresi ve emme gücünü robot sistem bunları ölçüyor ve bizim bilgisayarımıza raporluyor. Bu da tabii hastalık olma ihtimalinde bize bir veri veriyor. Bu verileri doğru okuyarak da buradaki buzağlarımıza müdahale ediyoruz. Bu veriler ışığında da bir problem varsa saatlik bazda raporlarla hekimimiz, teknikerimiz buraya gelerek ilgili tanımlı buzağı kontrol ediyor. Üst üste iki defa ziyaret vermediyse de kendisine eşlik ediyoruz. Robotu tekrar o düğmeye startup dediğimiz evreye yapıyoruz. Eğer bir hastalığı yoksa, herhangi bir problemi yoksa, her şey normalse tekrar kontrol ediyoruz. Buzağı tanıtıyoruz.
Tabii burada açık olduğu için, diğer tarafta konuştuk hani bulaşıcılık burada daha fazla olduğu için burada aslında koruyucu hekimler daha fazla ön plana çıkmış oluyor sizin tarafınızda da.
Evet.
İşçilik azalıyor ama koruyucu hekimlik işi artıyor belki diğerlerine göre.
Tabii. Burada yani robot sistemin birbirine bulaşmasını engelleyici, yani tam donanımlı bir robot besleme makinamız. Her buzağı istasyonu terk ettikten sonra emziğin sağında ve solundaki nozüllerle oraya dezenfektan püskürtüyor. Yani buzağdan buzağa geçişte o emzik dezenfekte edilmiş bir emzik oluyor. Aynı zamanda diğer tarafta da çok yaşadığım, yani tekli kulübe modellerinde emzik yırtılma problemlerinde çok yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi akciğerine sütün kaçması, emziklerin kesilmiş veya kopmuş olma problemleri var. Burada makine kontrolünde olduğu için emmeye bağlı bir çekim söz konusu ve bu tarz bir aspirasyon pnömonisi, süt kaçması problemlerini Burada yaşamıyoruz. Burada yaşayabileceğiniz vakalarda da hızlı bir bulaşma söz konusu. Haklısınız. Bir pnömoni vakası yaşadığınızda, solunum problemi yaşadığınızda hızlı bir bulaşma söz konusu. Çünkü buzağların hepsi bir arada yaşıyor. Dolayısıyla da buradaki o veriler ışığında, yani bilgisayar verileri ışığında hastalığı erken teşhis edip erken tedavi etmek zorundasınız. Koruyucu hekimlikler ön plana çıkıyor. İlgili vaka eğer yeterince robot beslemeyi kullanamıyorsa onu ayırmak suretiyle tekrar geri tekli kulübe localarına götürüyoruz. Onu orada besliyoruz. Burada daha büyük bir hastalık saçılımına yol açmaması amacıyla ve zaten kendi başına da buzağı beslemeyi gidemeyecek seviyeye gelirse eğer onu ayrıca beslemek gerekiyor. Ayrıca kulübeye almak gerekiyor. Kontrol altında tutmak gerekiyor. Koruyucu hekimlik uygulamalarımız daha sert, daha yüksek, immün sistem açısından vitamin uygulamalarımız daha yüksek seviyede seyrediyor.
Peki ben çok teşekkür ediyorum. Tekrardan ağzına sağlık. Zaten biliyorsun robotik süreçleri ben çok seviyorum. <laughs> Sürekli de çiftliğe gelip gittiğimizde buraya geliyorduk. Şimdi tabii burasını böyle dolu görmek gerçekten güzel. İnşallah diyelim daha da büyüyerek giden bir alan olur.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.